Kayıt. Hayatımda hiç spor yapmadım. Hayatımda hiç cilt bakımı yapmadım. Tarkan bu ya yani. Sen kimsin? Dayak yedim bu yüzden. Ben mağdurum sayın seyirciler. Çocukluğumu yaşamadım ben hiç. Tanımadığım bir insan çocuğuyla ilgili bilmiyorum ne hissederim. Ne oldu, ağlayacak mı? Ama umurumda değil. Ben doğru bildiğimi söylemekten şaşmam. Yolumdan da sapmam yani. Bu badem de çok güzelmiş ha. Yollayın eve bir kargo. <laughs> Sıradan bir insanım ama en ön sıradan.
Merhabalar, nasılsınız öncelikle?
Merhabalar, gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz, çok teşekkür ederiz. Zaten enerjiniz belli ediyor hemen.
<laughs> Nasıl, iyi olduğumu mu?
İnanılmaz bir auranız var. Yani girer girmez anlaşılıyor, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Öyle diyorlar.
Sizi görünce de yani hepimizin aklına gelen tek bir şey var.
Eyvah.
Moda.
Moda. Ha, tamam, bu olur. <laughs> Yapıştı. Moda insanın üzerine yapışandır.
Geçesin bunlar manşet.
<laughs> Yakışanı falan geçtik, bana yapıştı çünkü.
<laughs>
Başka programlar yapasım var. Fakat bana gelen her teklif modayla ilgili. Haklı olarak artık 15-20 yıldır o jüri koltuklarında oturduğum için tıpkı oyunculuk gibi nasıl komedi oyuncusuna drama gitmez, bana da yemek programı gelmiyor. <laughs> Veya gezelim, görelim, yiyelim, içelim programı gelmiyor ki ben isterim. Ama illaki de moda, moda olacaksa kim olsun? Kemal olsun. Allah razı olsun beni düşündükleri için teşekkür ediyorum yine de hepsine. <laughs> Ya düşünmeselerdi?
Peki, madem öyle modaya girdik. Sizce yani Türkiye'nin en büyük modada eksikliği nedir?
Geri kalmış. Yani şöyle, dünyada moda, bütün dünyada moda var. Fakat bizim ülkemize en hit zamanlarında gelmiyor o dünya modası. Geçiyor oradan, bambaşka bir kafaya geçiyor dünya. Bize 4 yıl önceki moda anca ulaşabiliyor. Erkekler için de bu geçerli, kadınlar için de. Ben zamanında doya doya modayı yaparken skinny jean giyiyordum. O zaman kimse giymiyordu. 5-6 yıl öncesinden bahsediyorum. İşte babet çorap, tenim gözüküyor ayakkabılarımdan filan. Ne bu? Balet misin? Balerin misin? Gibi böyle aşağılayıcı onların gözünde. Yoksa ben balet olsam keşke.
Evet.
<laughs> Öyle bir yeteneğim yok. Böyle daracık giyiyorsun falan, siz anlamazsınız diyordum. Sonra 4-5 yıl geçti üstünden, artık oversize, bol, yüksek bel pantolonlar moda oldu ve ben giydim. Bu sefer bana amele misin dediler. Ben mağdurum sayın seyirciler. Ve şimdi bana 4-5 yıl önce sen tight mı giydin, sen balet misin diyenlerin hepsi skinny jean giyiyor, babet çorabı giyiyor ve öyle balet edasıyla sokaklarda parmak uçlarında o şey ne derler, babet çorabı var ya, en uyuz olduğum şey. Giydim ama 5 yıl önceydi. Şimdi artık uzun çorap, siyah çorap, beyaz çorap, ne istiyorsan giy. Dolayısıyla bizim Türkiye'deki modanın en büyük eksiği geriden takip ediyor olması.
Peki mesela bu sene içinde, yani 2025 için neler ön plana çıkacak moda anlamında?
70'ler geri dönüyor, hazırlanın. Ben çok severim. Bol gömlekler, güzel böyle emprime yere kadar elbiseler, apartman topuklar, erkeklerde İspanyol paça, kadınlarda İspanyol paça. Tabii erkeklerin o İspanyol paça giymesi bir 4 sene yine. <laughs> Ben giyiyorum mesela, başladım şimdiden daha giymeye. Herkes bana bakıyor. Ne oldu, zaman makinem mi bozuldu? Evet.
Göreceğiz.
Görürsünüz. <laughs> Ben gelecekten geliyorum. Hello. Zaman makinem bozuldu, bugüne düştüm. <laughs>
Ay harikasınız ya. Peki sizce siz yani Türkiye'de nasıl bir rol oynuyorsunuz moda üzerinde?
Etkiliyorum insanları. Bence yani bana gelen tepkiler veya işte olumlu eleştiriler, olumsuz da geliyor milyon tane ama insanlar bana diyorlar ki biz senin fikirlerini ciddiye alıyoruz. İlk başta bana gıcık oldular. Sonra birkaç yıl geçtikten sonra beni yoldan çevirip biz seni sevmiyorduk, şimdi sana bayılıyoruz. Çünkü bir tek senin söylediğin şeyler doğru. Senin söylediğin eleştiriler, kritikler doğru diyorlardı. Bir şekilde Türk halkının gönlünü kazanmayı doğruluğumla başarmış oldum. Çünkü benim öyle bir mizacım var ki teraziye başağım ben. Kaçın, boşaltın stüdyoyu. <laughs>
Titizlik oradan geliyor, anladım.
Titizlik geliyor, güzellik düşkünlüğü geliyor. Ben güzellik düşkünüyümdür etrafımda. Güzellik derken yanlış anlaşılmasın. Kavramsal. Yani her şey içi güzel olabilir bir insanın. Dışı güzel olabilir, içi korkunç olabilir ki onlara çok rastlıyoruz.
Mükemmeliyetçisiniz yani.
Mükemmelliyetçi lafı bana çok, affedersiniz, kalkık geliyor. Ben memnuniyetsizim. Hiçbir şeyi beğenmiyorum. <laughs>
Peki bu noktaya gelmek için vazgeçmek zorunda kaldığınız bir şey oldu mu?
Olmaz mı? İlk gençliğim, ikinci gençliğim, 45 yaşındayım. İşte pazartesi günü 46 oluyorum. Çocukluğumu yaşamadım ben hiç. Yani ne çocukluk yaşadım, hep çalışarak geçti. Sonra 17 yaşımda İstanbul'a geldim, full çalıştım. İlk gençliğimden hiçbir şey anlamadım ve böyle göz kırpma sağ lisesinde oldu. Şimdi ikinci gençliğimi de çok yaşayabildiğimi söyleyemeyeceğim. <laughs> Yani ben biraz böyle ilk önce ailemin hayatını bir düzene sokmak istedim ilk gençlik yıllarımda. Çünkü biz fakir bir aileden, hatta fakirden de daha alt bir aileden geliyoruz. Halalarım, babaannem, anneannem bakardı, bize yemek falan gönderirdi. Dolayısıyla evet, bunda şu sektörde yaşamadığım şey gençliğim. Ne oldu, ağlayacak mı?
Ay çok üzüldüm. <laughs> Madem
<laughs> Yani Şimdiki gençlere tavsiyem çok taviz vermeyin, eğlenmenize bakın, gezin, tozun, yiyin, için, her şey çalışmak değil. Çok kardeşim var benim, 4 tane. Dolayısıyla ben mecburdum. Mecbur olmayanlar bunu yapmak zorunda değiller.
Şimdi aileye girdiğimiz için hani
Hadi gir, gir ve hemen çıkalım oradan. <laughs>
<laughs> yani nasıl soracağımı da bilemiyorum.
Sen bir dene.
Kardeşiniz Kadir Bey'den bahsedeceğim.
Evet. Evet.
Konuşuyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim ve bu konu burada kapansın. Ben kendisiyle ve eşiyle konuşmuyorum, görüşmüyorum. Kendileriyle ilgili hiçbir bilgim ve fikrim yok ciddi anlamda. Siz ne biliyorsanız ben onu biliyorum. Lütfen bir soru sormak istiyorsanız kendilerini davet edin buraya ve merak ettiğiniz her şeyi onlara sorun.
Ben aslında yeğeninizle ilgili bir şey sormak istiyorum.
Çünkü benim hangi yeğenim?
Yani doğacak olan.
Benim 2 tane doğmuş, iki tane de yolda yeğenim var, evet.
Kucağınıza almak istemez misiniz yeğeninizi?
Tanımadığım bir insan çocuğuyla ilgili bilmiyorum ne hissederim.
Ben aldım cevabımı.
Ben verebildiysem ne mutlu. Suya sabuna dokunmadan.
Tamam, ben başka bir şey soracağım.
<laughs>
Yani <laughs> mantık insanı mısınız, duygu insanı mı?
Mantık insanıyım aslında. Fakat başaklıktan mantık geliyor. Terazi işin içine girince bir tutarlılıkta benim gibi olun diyorum mesela. Hani bir gün siyah hayranıysam ertesi gün beyaz hayranı olabiliyorum. Bu kendi içimde ama karşımda çalıştığım insanlarla ilgisi yok. Ben seninle çalışıyor olsam, senin kreatif direktörün olsam çok net, çok keskin, çok saniyesinde kararlar veririm ki Banu bilir. Ama söz konusu kendim olunca Mohaç meydan muharebesi oluyor işim içimde. Öyle mi olsun, böyle mi olsun? Dediğim gibi memnuniyetsiz olduğum için hele söz konusu kendim ve işlerim olunca ben kendi yaptığım hiçbir işi de beğenmem yani. Yaptıktan sonra benim için bitmiştir. Daha iyisini yapmak zorundayımdır. Benim bakış açım bu.
Hep kendinizle yarışmak aslında da.
Kendimle çok sohbet etmeyi sevmiyorum. Çünkü o zaman çok farklı, derin, tehlikeli yerlere gidiyor mevzu. Kafamı hep dolu tutmak isterim, hep çalışmak isterim. Boş oturanı Allah sevmez, ben nefret ederim. <laughs> Dolayısıyla en azından zihnimi oyalayacak, illaki gidip de bedensel aktivite yapılacak bir işten bahsetmiyorum. Tasarım yapmak, işte bir şeyler yazmak, çizmek, karalamak. Bunlar da benim beynimi meşgul ettiği için ki hiç susmayan bir beynim var. Dolayısıyla yaptığım şeyler bu yönde.
Mükemmel. Tam bir sanatçı olmak diyebiliriz. Peki kendi tabirinizle çatal dilli olmanın <laughs> sizi zor duruma düşürdüğü anlar oldu mu?
Olmaz mı? <laughs>
<laughs> Bir tanesini istiyorum.
Yani ben sivri çatal dilliyim. Evet, bunu dünya alem biliyor. Doğrucu Davut'umdur. Doğru söyleyeni de 9 köyden kovarlar. Ben şu an 99. köydeyim galiba. Saymadım artık. Yine 100.'ye de giderim, 101.'ye de giderim. Önemli değil. Şikayetçi değilim. Tabii başıma iş açmışlığım vardır.
Mahkemelere falan verilmişliğim vardır yani. Ama umurumda değil. Ben doğru bildiğimi söylemekten şaşmam, yolumdan da sapmam yani.
Sizi siz yapan bu zaten aslında.
Bu evet, beni ben yapan biraz inatçılığım var çok çok hatta. Birisi bana bir şeyi zorla yap desin, yapmam. Zorla yapma desin, koşarak yaparım. Yani buna inatçılık mı diyorsunuz, ruh hastalığı mı bilemem. <laughs> Ama ben de işler böyle yürüyor.
Peki o zaman Tarkan askere gitmeden önce desem.
Evet, açık hava sahnesinde.
Evet, o anınızı bir de sizden dinlemek istiyorum.
Kaçıncı kez? <laughs> Seni mi kıracağım?
Evet.
Ya yıl kaç hatırlamıyorum. Kaç yılında Tarkan askere gitti?
Çok eski.
98 mi? Ha.
O civarlar 98 90.
Ben de o dönem Zeki Doğulu'yla çalışıyorum. Zeki Doğulu da Türkiye'nin en ünlü kuaförü, amcamın oğlu. Ve Tarkan'ın da açık hava konserleri var ve işte Zeki ilgileniyor filan. Zeki de ilk yarıda yaptı, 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 her şeye ilgilendi filan. Sonra ikinci yarıda pır. Sonra şimdi ara verilir ya o açık hava konserlerinde bir 20 dakika. Çünkü oradan çıkıp askere gidip teslim oluyor. Gel dedim, saçını 3 numaraya vuralım. Böyle bir durdu. Çünkü böyle çılgın saçlı <laughs> dönemleri. Tarkan'ı da çok severim bu arada. Gel dedim, 3 numara yapalım, asker tıraşı. Tamam dedi. Yani terazi burcu tabii. Güzel fikirleri açık. <laughs> Bu da güzel bir fikir. Bakarsan şimdi o çılgın saçlarınla içeri giriyorsun. Bir çıkıyorsun, dazlaksın. Açık havanın hiç gittiniz mi tuvaletlerine bilmiyorum. O iğrenç tuvaletlerde gel dedim, ey kafanı yıkayacağız, kıl içinde çıkamazsın. Tarkan bu ya yani. Sen kimsin? Sen kimsin daha? <laughs> 18 misin? 19 bile değilsin. Bu yürek yemişlik nereden geliyor? Kahvaltıda mı yedin sen yüreği? Allah'tan çok tatlı Tarkan kabul etti. Öyle ikinci yarıyı öyle çıkarttım. Kıyamet koptu. Hatırlarsınız hepiniz. Hani askere gider, asker tıraşı falan. Teşekkürler.
İşte hala konuşuyoruz. Yani öyle bir hareket olmuş ki aslında.
Yani <laughs> ben hep kilit noktalarda kilit numaralar çekmekle ünlüyümdür.
Peki Amerika'da yaşama şansınız varken yani neden Türkiye?
Hikayeyi biliyorsun demek ki böyle girdiğine göre ve herkes biliyor. Amerika'ya gitmek için İstanbul'a geldim. Ve ben Mersin'de de başka bir halamın oğlu var. O da kuafördü. Ben onun yanında hem okuyordum hem çalışıyordum. Sonra liseyi bitirdim. Kazandığım bölümü beğenmedim. Pazarlama, matematik filan. Matematiğim sıfır bu arada. Çarpım tablosunu <laughs> bile bilmem. Neyse. Babam da o dönem New York'ta kaçak olarak, yani gemilerde çalışırken kaçak olarak hop atlıyor New York iskele limanından. Oradan fıt kaçıyor ve bir benzincide, pompacıda, markette, bakkalda kaçak olarak çalışıyor. Ben de işte okumayacağım dedikten sonra bana dedi ki, madem okumayacaksın Gel dedi, burada pompacıda bile çalışsan aileye katkın olur, para gönderirsin. Şimdi Mersin'de yaşayan 17 yaşında bir çocuk olarak New York, bir de New York yani Manhattan olma fikri çok cazip ve parlak geldi bana. Yani bayıldım fikre. Tamam dedim, geliyorum. Ama tabii İstanbul'a gelmem lazım vize almak için. Mersin'den vize alamam. Ben kuzenimin bir arabasıyla böyle itiş kakış tıkış 20 saat yol geldim. Cihangir'de, Firuzağa'da bir kuzenim oturuyordu. Onun evine gittim sırf o süreçte orada kalmak için. Bana bir ay sonraya randevu verdiler Amerikan konsolosluğundan. Neyse ben geri döndüm. Sonra Zeki de o dönem Zeki Doğulu dükkanında çalışan, yani kader kısmet önüne geçilemiyor gerçekten. Dükkanında çalışan herkese demiş ki size 3 yıllık bir sözleşme uzatıyorum. Çitlekçi. Bu sözleşmeyi imzalayan imzalasın, imzalamayan işte kapı demiş. Yarısından fazlası işi bırakıyor. Ben de bu sırada bir ayım var. İstiklal Caddesi'nde attırıyorum, Firuzağa'ya gidiyorum. Efendim güzel yerindeyim İstanbul'un yani. Sinemaya gidiyorum, gak yapıyorum, guk yapıyorum bir şeyler. Kuaförde çalıştığımı bildiği için kulağına da İstanbul'da olduğum gidiyor. Beni arıyor, diyor ki böyle böyle bir durum oldu. Gel diyor, saç bile yıkasan, yer bile süpürsen, fön bile tutsan bir destek olur bana. Hem de 3-5 kuruş bir para kazanırsın bir ay boş oturacağına. Şimdi ben kuaför olmak için 7 yaşından 8 yaşından beri çırpınan bir insanım. 7 yaşında ne olacaksın dediklerinde kuaför olacağım dedim ben. Dayak yedim bu yüzden. Yani herkes polis doktor olmak isterken ben kuaför olmak istiyorum yani. Sence makul mü? Bir kızın dansöz olmak istemesi gibi bir şey o musun sen?
Evet, o benim. <laughs> Söyleyememiştim.
Yani şimdi ailede herkes doktor, avukat, polis diyor çocuk. Ne diyecek ki başka? Başka bir alternatif sunmuyorlar çünkü. İşte avukat olursan, polis olursan, doktor... Hayır, ben inanıyorum Allah insanları yaratırken her insanın bir tarafına dokunur. Ben buna yetenek diyorum. İş ki bunu keşfetmek. Ve ben bunu çok küçük yaşımda keşfettim. Bastırılamaz 7 yaşındaydım ya. Daha sen hayırdır ilkokula gidiyorsun, sen kuaför olma fikri nereden senin aklına hani? Bundan para kazanılacağı, kazanılabileceği önemli değil. Ben saça dokunayım, ona sarayım, bir şey yapayım. Halalarımın saçını diş fırçasıyla boyardım.
Bir yerde mi izlediniz, gördünüz yoksa böyle gerçekten...
Yo, ben içimden geliyordu. Dediğim gibi o Allah beni yaratırken kuaför olarak yaratmış. Ve ben bunun erken farkına vardım deyip. Farkına varamayan maalesef mutsuz insanlar var etrafımda. İçindeki yeteneği, yapması gereken işi yapamayan, yine aile baskısı yüzünden. Sanatçı, ressam olmak isteyip de avukatlık yapan arkadaşlarım var ve mutsuzlar. Ben de şu an mutluluktan ölmüyorum ama en azından kendi istediğim işi yapıyorum. Ben hobi gibi olan bir şeyi mesleğe çevirdim ve en iyisi oldum, kusura bakmasınlar. Neyse, <laughs> çok dağıttım.
Şunu gösterebilir miyiz?
<laughs>
En iyisi oldu derken.
Sıradan bir insanım ama en ön sıradan.
Teşekkürler. <laughs>
Ve ben Zeki'nin salonuna gittim Etiler'de. Şimdi içeri girdim tabii o dönemin ünlüleri işte Hande Yener orada, Demet Akalın orada, Ajda Pekkan orada, Sezen Aksu orada, bilmem kim orada, öbürü burada, belki burada bütün top modeller orada. Ben içeri girip bir şok zaten. Yani televizyonda gördüğüm herkes Zeki Doğulu'da, salonda. Bana dedi ki git içeride erkek bölümünde bir müşteri var, onun saçını yıkanması lazım, keseceğim ben dedi. Peki dedim ben, erkek bölümü ayrıydı. Kapıyı bir açtım, Tarkan. Bir müşteri var dediği. <laughs> Ben saçını yıkadım falan titriyorum ama ya. <laughs> İlk defa Tarkan'la böyle muhatap olmuşum. O ölürüm sana zamanları falan. Hani kıyamet Tarkan dediğin anda kıyamet kopuyor. Neyse ben bir ay çalıştım. Randevu günü gelene kadar. Zeki'nin asistanı oldum. Onun keseceği saçları yıkıyorum, yerleri süpürüyorum, gerekirse fön tutuyorum. İşte orada şeydir, vardiyalıdır o işler. Boya kaselerini ben yıkıyorum, kimseyi beklemiyorum. Titizlik var Başak'tan gelen. <laughs> Tezgah sürekli siliniyor filan. Zeki de görüyor çalışmamı bir şekilde. Çalışkan bir adamımdır ben. Gerçekten tembellikten hoşlanmam. Ve randevu gününden bir gün önce ben Zeki ile konuştum. Dedim ki abi Zeki abi, normalde Zeki Bey deriz iş yerinde. Sadece akşam iş bittikten sonra. Zeki abi dedim ben Amerika'ya gitmek istemiyorum. Burada senin yanında çalışmak istiyorum. Senin için bir sakıncası var mı dedim. Ben senden memnunum dedi ama amcam dedi. Amcası oluyor babam. Amcam izin vermezse elimden hiçbir şey gelmez dedi. Sen orayı bana bırak dedim ben. Babam da ertesi gün mülakatım olduğunu biliyordu ve aradı. Geçmedi dedim. <laughs> Nasıl yani dedi. Gitmedim dedim mülakata. Kıyamet koptu. Neden gitmedin dedi. Ben çünkü gelmeyeceğim New York'a dedim. Nasıl yani dedi. Ben burada çok mutluyum. İşim de var. Zeki abi de dedim izin veriyor. Ben izin vermiyorum ama dedim. Senden izin almıyorum. Sadece sana haber veriyorum deyip kapattım. 10 yılda konuşmadım.
İnanamıyorum.
Hep fevriydim çocukken de öyle. <laughs>
Peki gitmiş olsaydınız?
Gitmiş olsaydım şu an Türkiye'de Kemal olarak bütün ünlüler benim arkadaşım. Hepsi. Hem de çok yakın arkadaşım. Banu da dahil olmak üzere. Oraya da gittiğimde ben New York, Hollywood, Los Angeles, orada ne ünlü kim varsa hepsiyle kanka olurdum. Yine. Hepsinin bir şekilde hayatına dokunurdum. Yine. Hepsinin saçını, makyajını, kılığını, kıyafetini yapardım. Yine. Çünkü bu bastırılamaz bir güdü. Bunu ben bile bastıramıyorsam hiç kimse bastıramaz. Çünkü tek güç, tek kudret içimdeki benim. Bir de Allah yanımda sağ olsun inşallah hep her zaman. Dolayısıyla evet oraya gitseydim şu an buradaki durumumun New York şubesi olurdu. <laughs>
Peki çatal değil.
Çatal dil hep var. Hep var. Çatal dilsiz olmaz. Çatal dil beni Kemal Doğulu yaptı. Bu badem de çok güzelmiş ha. Taze. Taze. Hatta böyle ben kavrulmamış daha çok severim, ona yakın. Yollayın eve bir kargo.
Hemen. <laughs>
<laughs>
O zamanki Kemal Doğulu'ya bir şey söylemek <laughs> ister misiniz?
İsterim.
Ne derdiniz?
Aynen devam.
Size şeyi sormak istiyorum. Çok fit, inanılmaz sağlıklı görünüyorsunuz. Bunun için özel bir şey yapıyor musunuz?
Teşekkürler. Şöyle ki ben şuursuzca sağlıklı beslenen bir insanım. Damak tadıma cips uymaz, çikolata asla yemem. Abur cubur yemem, sevmem. Ben film izlerken işte atıyorum badem atarım ağzıma. Efendime söyleyeyim havuçmuş, salatalıkmış, turpmuş. Onlardan böyle bir tabak hazırlarım. Film izlerken onları yerim. Böyle çok et, çok tavuk, çok balık, çok şeydi. Hepsini çok dengeli tüketirim. Ama bunu aman Allah'ım ben sağlıklı yaşayacağım diye değil de damağım bunu sevdiği için. Hayatımda hiç spor yapmadım. Hayatımda hiç cilt bakımı yapmadım. Bu tamamen bu şuursuzca sağlıklı beslenmekten kaynaklanıyor.
Hep mi böyleydiniz?
Ve herkese tavsiye, evet hep böyleydim. Ben çocukluğumdan beri, ben eskiden peynir de yemezdim. Şimdi son birkaç yıldır peynir yemeye başladım. Kalsiyum eksikliğim olmasın. <laughs> İnsanlar inanmıyorlar bir de bu arada. Ben çok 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 yerim. İnanmıyorlar. Metabolizmam biraz hızlı.
<laughs> Ben de inanmıyorum diyeceğim şimdi olmayacak, hiç belli etmiyorsunuz.
Yalan söyleyecek halim yok kameraların ortasında.
Hiç belli etmiyorsunuz bu arada, hiç.
<laughs> Belli etmem. <laughs>
En sevdiğiniz mesela yemek nedir?
Zeytinyağlı yaprak sarması. Efsane yemek yaparım. Efsane. Hiç kimseden yemek tarifi almam, dışarıdan yemek söylemem. Canım ne isterse oturur pişiririm. Yani böyle lahmacun atıyorum kebap da dahil olmak üzere. Hamurunu, içini, dışını, her şeyini kendim yapabiliyorum. Çok daha lezzetli oluyor ve biliyorum en azından içinde ne var. Başaklık geliyor orada biraz bana. <laughs> Titretiyor.
Peki birleştirdiğiniz şeyler oluyor mu böyle? Atıyorum mesela işte vişneli yaprak sarma gibi.
Ne gibi?
Vişneli yaprak sarma mesela.
Yani tabii ben böyle bir şeyi şunu yemem diye bir iddiam yok. Tadına bakmadan hiçbir şeyi ben yemem demem. Ha, içine bazen etli canım istediği zaman kıyma koyuyorum ama bizim Mersin ve daha doğrusu Akdeniz coğrafyasında bilirsiniz Mersin, Adana, Çukurova yemeklerini. Öyle kuş üzümüydü, yok bilmem neydi olmaz bizim oradaki dolmalarda. Dolayısıyla ben kendi damak tadım ona alışık olduğu için o şekilde yapıyorum. Vişne güzel olabilir bu arada. Güzel fikir, deneyeceğim.
Ben tatlı tuzlu çok severim, hani siz de şey yaptım. Tatlı sevmiyor musunuz? Tatlıyla aranız
Tatlı hiç aram yok. Hiçbir çeşidiyle.
kadar güzel. Belli oluyor.
O yüzden fitim.
Çok belli.
<laughs> Tavsiyem kesin tatlıyı. <laughs>
Peki son o zaman sizi daha fazla yormadan tek bir şey soracağım. Ama yani soru bu. Lütfen karşı ateş istemiyorum. <laughs> Şöyle filan.
Söz veremem, dur.
<laughs>
<laughs> Bir hazırlanayım. <laughs>
Kendinizi eleştirseniz moda anlamında aynaya bakarak ki eleştiriyorsunuzdur eminim.
Hı hı.
Eminim. <laughs> Yani çünkü memnuniyetsizim dediğiniz için bunu söylüyorum. Eleştirseniz mesela şu anda kendinizde neyi eleştirirdiniz?
Şu anda değil, her saniye ben eleştirmenim ya, moda eleştirmeni. Ve bazen çok korkunç yorumlar yapıp insanları incitebiliyorum bile. Hani o kadar çatal dilliyim diyorum. Gel gör ki esas katilim kendime. En çok kendimi eleştiriyorum, en çok kendimi yerden yere vuruyorum, en çok kendi yaptığım işleri beğenmiyorum. Böyle bir huyum var. Benim için yaptığım sürece güzel, güzel, en güzel şekilde yapmaya çalışıyorum. Bittiği anda tüh diyorum, daha iyisi olabilirdi. Bu televizyon programlarımdaki yorumlarım için de geçerli. Hani yine böyle şahane bir yorum yapıyorum ama şunu da deseymişim keşke deyip kendimi eleştiriyorum ve en çok da kendimi eleştiriyorum. Sanmasınlar ki o dışarıdakiler, o eleştirdiklerim, onları eleştiriyorum. Ben kendimi 48 yerimden eleştiriyorum. <laughs> Bıçaklıyor.
Kemal Doğulu olmak da çok zor diyelim o zaman.
Ah ah, gam yüküyüm. <laughs>
Enerjinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.